Leydim, biraz daha yiyin. Leydim, yaptığım yemekler damak zevkinize uygun değil mi yoksa? Bu yüzden mi yemiyorsunuz?
Sadece iştahım yok.
Biraz olsun yemelisiniz, tamam mı?
Elimde değil. Yiyemiyorum.
Leydim, sabahki bulantınız hayli şiddetliydi. İyi hissetmiyor olabilirsiniz. Mutfak görevlilerine haber vereyim. Sizin için iştah açıcı yemekler yapsınlar. O zaman yersiniz belki.
Zahmet etme.
Leydim, sağlığınız için. Bebeğin beslenmesi gerek.
O zaman yiyeceğim.
Hı hı. Leydim. Lady Lee, neyiniz var? Leydim, hasta mısınız? Leydim, iyi misiniz? Neyiniz var? Yardım edin. Acele edin, hekime haber verin hadi. Leydim.
Majesteleri geliyor.
<laughs> Saygılarımla majesteleri.
Hekimbaşı, cariyeliğinin durumu nasıl?
Majesteleri, Leydim ve genç prens, onlar iyi. Fakat düşük yapma emareleri gösteriyor. Benim teşhisime göre biri Lady Lee'nin yemeğine kroton ve aslan kuyruğu otu koymuş. Belirtiler bunu işaret ediyor. Neyse ki Lady Lee küçüklüğünden beri dövüş sanatları eğitimi aldığı için bedeni güçlü.
Yemeğinde o şeyler nasıl olabilir? Cariyeme zarar vermek isteyen kim? Li Jong Jago.
Efendim?
Emredin.
Mutfaktaki ve haremdeki herkesi sorgulayın. Nasıl yaparsınız bilmem. Ama o zehri koyan kişiyi bulacaksınız.
Efendim, mutfaktaki görevliler, geçici ve daimi bütün saray hizmetlileri en az 100 kişi demek.
Kaç kişi olursa olsun. Onu bulamazsanız hepsi ölür.
Siz de onlarla birlikte.
Bize merhamet edin. Canımızı bağışlayın. Lütfen canımızı bağışlayın.
Emredersiniz.
Şimdi gidin buradan.
Majesteleri.
Oynamayı bırak. Zehri koyan sen olmalısın.
Çocuğunu kaybetmeni istiyor olsam, bu zahmete girmeme gerek var mı?
Doğru. Savaş, kavga ve entrikanın bitmediği bu sarayda böyle bir zahmete girmene gerek yok. Sen sadece emir verirsin. Biri bunu senin için yapar.
Bunu yapan ben olsaydım, o zaman niye bizzat buraya geleyim?
Kim bilir? Bunu Wei Kralı'nın önünde de yaptın. Kendini efendica olarak göstermede başarılıydın. Ben Gongsun Li. Majestelerini selamlıyorum.
Hayır, hayır, durun, yapmayın.
Saygılarımı sunarım majesteleri. O gün Wei kralının önünde sadece sana saygılıydım. Normal şartlar altında olsaydık, onu oracıkta öldürmüş olurdum. Yemeğini zehirleyene gelince, o kişi ben değilim. Harem çekişme, kavga dolu bir yer. Sen de hamile bir kadınsın. Korkarım diğer cariyeler seni kıskandı. Bu yüzden böyle bir hamle yaptılar.
Bu saray dev bir zindandan farksız. Herkes kralın gözüne girmeye çalışıyor. Ama o kıskanç kalplerin benimle alıp veremediği ne? Bu sarayın yemekleri sıradan bir handaki pilavla bile kıyaslanamaz.
Li, bu çocuğu sarayda dünyaya getirmek istiyorsan, bu senin kaderin.
Benim kaderimse... Majesteleri niçin öfkeli görünmeye çalışıyordu?
Ben öfkemde tamamen samimiydim. Neden bu kadar güvensizsin? Sen benim resmi cariyemsin. Biri sana bir şey yapmaya kalkarsa, bu önce bana yapılmış bir hareket demektir. Böyle bir şeyi asla affetmem.
Özünde bunu hala kendin için yapıyorsun.
Karnındaki çocuk benim olsaydı, o zaman bana inanır mıydın? Gerçekten seni düşündüğüme ikna olur muydun? Geç oldu. Dinlenmelisin.
Aa, Leydim.
Hı?
Hekimbaşı düşük ihtimaline karşı önlem almalıyız dedi. 7 gün yataktan çıkmamanız gerekiyor. İyileşmeniz çok önemli.
Ben iyiyim. Niçin kalkmama izin vermiyorsun? Bütün gün yatınca boğuluyor gibi hissediyorum.
Sağlığınız bundan daha önemli.
Harem ağası Cao Gao geliyor.
İyi günler cariyeli. Saygılarımı sunuyorum. Majestelerinin özel emriyle bu hediyeleri size getirdim. Bir bakın lütfen. Bunlar Güney Denizi'nden çıkarılmış 1000 yıllık mercanlar. Odanıza koyarsanız kötü enerjiyi kovabilir. Diğeri ise yeryüzünde sıhhat dengesi için kullanılan şifalı göktaşı. Sihirli bir gücü var. Soluduğunuz havayı temizler, çocuğunuzun sağlığını koruyabilir. Cariyeliği beğendiyse eğer, bundan bir kolye yapılması için hemen emir verebilirim. Böylece her zaman üstünüzde taşıyor olursunuz.
Hepsini götürün.
Ah, siz bilmiyorsunuz ama majesteleri bana dünyanın en değerli hazinelerini aramam için özel emir verdi.
Bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Kral gerçekten hediye vermek istiyorsa bronz hançerimi iade edebilir. Bir daha böyle şeyler getirip beni rahatsız etme. Bu benim için daha kötü.
<laughs> Elbette. Müsaadenizle biz gidelim.
Bu kral bir yalancı. Hançerimi vereceğine söz vermişti.
Lady Min geliyor.
Hoş geldiniz Lady Min.
Büyük bir felaket atlattınız. Sağlığınız iyi değil. Kalkmanız doğru olmaz. Uzanmalı ve dinlenmelisiniz.
Teşekkür ederim.
Buraya gelirken hizmetlilerin elinde birçok hediye gördüm. Anlaşılan o ki majesteleri sizi mutlu etmek için her şeyi yapıyor.
O şeylerin hiçbirini istemiyorum.
Yanlış anlamayın lütfen. O eşyalar majestelerinin iyi niyetinin göstergesi.
Dürüst olacağım. Bugün niçin beni görmeye geldiğinizi bilmiyorum.
Canım, Çin sarayında dikkat etmek zorunda kalmayacağım biri varsa bu benim. O gün majesteleri seni ziyafete getirdiğinde bunu bir bakışta anladım. Çin sarayına girmek gibi bir isteğin olmadığın her halinden belliydi. Doğrusu çabuk sinirlenmen dışında bu kadar hızlı hamile kalmış olman açıkçası beni çok şaşırttı. Majesteleri ve ben Çao devletinde beraber büyüdük. Aramızda sadece arkadaşlık bağı var. Romantik bir ilişkimiz yok. Evlenip Çin sarayına gelmiş olsam da bu sadece iki devlet arasındaki ilişkiyi pekiştirmek için. Bu sarayda herkesin kendi amacı ve planı var. Buna rağmen rahatça söyleyebilirim. Ne senin ne de benim romantik hedeflerimiz olmadığı aşikar. Li, bundan sonra beni bir abla olarak görmelisin. Seni sık sık ziyaret edebilirim.
Hı hı.
Bu çok iyi. Duyduğuma göre Weyin Puyan kentindenmişsin. Orada hayat nasıl, bana anlatır mısın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.